Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, efsane bir video. Bak inanın ben uyumadım ya. Uyumadım bak, kaç gündür şu mod gelsin diye bekliyorum ya. Bak video falan çektim, stok yaptım, bir şeyler yaptım. O videoyu bile paylaşamadım ama güncelleme geldi arkadaşlar. Bu video tamamen editsiz olacak arkadaşlar. Tam anlamıyla editsiz. Yepyeni, bak yepyenice daha güncelleme yaptım. Sıcacık böyle tazecik çıtır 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 çıtır. Ama gerçekten şunu çok fazla merak ediyorum. Nasıl bir video olacağına dair hiçbir fikrim yok. Çünkü bu videoda edit yok arkadaşlar. Yani kesme, kırpma, biçme yok. Çok da ihtiyacımız yok. Yani şimdi bunu editöre göndereceğiz. O indirecek, yükleyecek, çart çurt, tekrardan editleyecek. Öhö. Biz ne yaptık? Şimdiden girdik. Oyunla alakalı bir sürü değişiklikler var arkadaşlar. Şöyle bir şey söyleyebilirim size. Yeni bir AVM geldi diyebiliriz arkadaşlar. AMR diye geçiyor galiba. Tam hatırlamıyorum. Ya yepyeni bir AVM var. Yani sniper'ımız var arkadaşlar. Altın kum, Firavun dönüşü ilan ediliyor diyor. Ben bunun seti gelecek çok fazla merak ediyordum gerçekten. Acaba seti mi yapsak diye düşünmüyor değilim. Şimdi buralardan hep bir güncellemeler var arkadaşlar. Şunları yapsın. İndir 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 kanka indir. Çok daha hızlısını yapabilirsin bence. Şimdi öncelikle gelmemiş mi acaba? Uğurlu bir PUBG sandı diyor. Cart diyor, cürt diyor. Bakıyorum. Burada bir şeyler yok. Anlam veremediğim nokta. Shop'tan bakarsak yani yükseltilebilir şu an gelmiş bir şey yok arkadaşlar. Şu an gözükmüyor. Hani ben çok fazla merak ediyordum gelmiş midir diye. Henüz yok arkadaşlar. Burada antik gizem Livik var. Erangel'de yok mu kanka? Evet. Erangel'de de antik gizem var arkadaşlar. Hızlıca bunları indirelim. Ve yolumuza devam edelim kanka. Gerçekten şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Hani oyunla alakalı bir sürü güncellemeler geliyor. Sürekli geliyor, sürekli geliyor. İnanın hiçbirisi beni mutlu etmiyordu. Beni gerçekten bu mutlu etti. Çünkü bir şey vardı ya. O dönemde herkes oynuyordu. Herkes seviyordu. Bence bu videoya çok like gelir bu antik gizem muhabbeti için. Tekrardan karşımızda Firavun seti de gelecek diye biliyorum ben arkadaşlar ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Bu hem Livik'te var hem Miramar'da var ve Livik'te olması gerçekten Livik severler için mükemmel olmuş. Ama bu sadece ve sadece Erangel'de ve Miramar'da olsaydı bir sürü kullanıcı Erangel'de oyun oynayacaktı arkadaşlar. Ama hiç problem değil. Bu bir yerden indirmesini yapsın. Hediyecikler var. Hediyecikleri de alalım. Ben oyuna gireceğim kanka ya. Bizi bir salın. Bir sürü güncelleme var abi. Bir sürü ya.
Hiç sorun değil. Şuradan hemen giriş yapalım. Çünkü sizleri bekletmek istemiyorum arkadaşlar. Antik gizemi ben çok fazla merak ediyorum. Bana popülerlik katan arkadaşlarım var. Teşekkür ederim. İşte Livik'teki ne Livik'i ya? Erangel Antik Gizem'deki ilk maçımız arkadaşlar sizlerle. Uzun zaman oldu ya. Uzun zaman oldu. Bu arada arkadaşlar Allah nasip ederse 3-5 güne bu şu anki yaşadığım evden taşınacağım arkadaşlar. Ve de yayınlara gümbür gümbür başlayacağız. Hatta yeni sezonda şey düşünüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle YouTube'da yayınlar açıp One Man Squad Fatih Ligi'ne kasmaya çalışacağım. Zor olacaktır. Antik gizem geliyordu. Laneti üzerimize doğru yükseliyor. Dur bakalım, dur bakalım neler olacak. Nereden çıkacağını bilmiyorum. Videolarını görmüşsünüzdür illaki. Kanka harika bir şey ya. Bu ne noktası kanka? Böyle noktalar var. Firavun noktaları var. Simgeler var. Antik harabeler var. Şu simgeyi kaçırmak istemiyorum. Tamam, bunları biliyorum. Ya kanka sen nesin ya? Sen nesin ya? Sen nesin? Kükrüyor aracımız üzerine doğru. Bak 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 sen, bak sen. Şurası mükemmel olmuş kanka ya. Ben bunu gördüm ama üf ya. Bak baba buralarını görmemiştim. Sadece arasından kaçıp gidiyor. Bak. Abi çok iyi ya. Abi çok iyi ya. Çok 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 iyi arkadaşlar. Ben İmparator Tapınağı'na atlamam lazım da. İmparator Tapınağı. Kanka nerede acaba ya? Yukarıda bir şeyler olması lazım. Kanka ben yukarıda bir şey göremiyorum. Kanka nasıl lan? Biz sonradan mı çıkıyorduk lan oraya? Aynen, dur bakayım şuraya atlayayım mı? Biz oraya sonradan mı çıkıyorduk lan? Ben direkt havayadan atlayacağız sanıyorum ha. Kafa gitti. O zaman biz buraya atlamamız lazımdı. İmparator Tapınağı yok. Ya şurası yakın ya. Buradan oraya gidecek. Buradan oraya Firavun mu yürüyecek? Oradan da ha şey yolu o. Yolu şu yolu arkadaşlar. Antik Gizem'in gideceği yolu. O buraya gelenler var. Bak oraya doğru gideceğiz biz. Ama burada ne var kanka? Altında. Ha tamam tamam. Oğlum çok kötü indim. Beni burada tokatlarlar. Tekrardan giriş yapacağım ya. Ölmek istemiyorum kanka. Bak gerçekten ölmek istemiyorum ya.
İçerisi bize ait. İt. İt. Oğlum bir şeyler çıktı. Yaratıklar falan çıktı. Ben bir şeyler yaptım yanlışlıkla. Çatımda birileri de var. Bunlar yaratığa sıkıyordur. Yan kanka. Şuradan bot geliyor. Beni vuramaz büyük ihtimalle. Kanka burada yaratıklar falan çıktı, dur. Benim M249'um var. M249'la acaba bunlardan neler çıkıyor şu an çok merak ettim. Hayır hayır hayır. Acayip olmuş. Şimdi biz buradan öldüğümüz zaman direkt gidiyor muyuz o zaman? Lobi. Tamam bu düştü. Bir saniye kanka. M4'ü aldım. Bir saniye. Kanka neredesin ya? Hop. Ama çok zor yakaladım seni ya. Gerçekten zor yakaladım. Şimdi dur dur dur. Biraz biraz düzelteceğiz. Antik gizem kalkmış yürüyor. Kanka bir saniye. Vurulmuyor ki. Tamam gidip ona bakacağım. Ha tamam, bundan direkt yere lootlar düşüyor. Okey okey, şimdi anladım. Kanka şurada bir yerde buggy vardı. Onu alıp gideceğim direkt. Kaçırmak istemiyorum. O yürüyor şu an, gidiyor. Abi kalktı gitti mi acaba ha? E ben nasıl bineceğim ona? Ya ben onu nasıl bineceğim ya abi, bilmiyorum ya. Bu saçmalık ama ya. Biniş noktaları var bence. Duruş noktaları mı var?
Bu yürüyor böyle. Araba var. Kanka dur dur. Ben de yeni öğrenmeye çalışıyorum. Bir saniye bak, izleyicilerimiz var burada. Binemiyor muyuz böyle? Selamünaleyküm. Kanka biz buna nasıl bineceğiz? Alo. Alo. Sesleneme 1 2 3 kardeş. Bilmiyor gibi kanka. Devam edeceğim arkadaşlar şuradan. Bence var ya o şu noktaya geldiği zaman duracak, inecek. Acaba oradan yukarıya mı ışınlanacağım? Dur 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 dur. Bunun üstüne mi bekleyeceğim? Geldim kanka, beni ışınla. Açıl lan, açıl susam açıl. Kapan susam kapan. Lo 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 lo. Harbiden uçtum. Kanka harbiden uçtum. Bunun üzerine geldiği zaman oğlum biri direkt beni vurmasın. Oy çok güzel efekt. Çok güzel efekt. Ben neredeyim? Hareket edemiyorum. Geldim. Oy kimse yok. Biri geldi. Kanka maalesef öldürdüm yani. Burada bir kişiye daha yer yoktu. Gelen olursa ben burada indiririm bunu sürekli. Hatta buraya bak böyle bir molotof atayım. Buraya gelen olursa yansın kanka. Bence mantıklı hareket. Şimdi biz buradan bir şeyler bulmamız lazımdır. Bak bir şeyler vardır burada. Allah yanlış atış ettim kanka. Dur şunu kapatayım. Şimdi orta kesim burası. Burasını kapıyı açmak için kutsal mabedin önündeki taş çart çurt çurt diyor. Kanka şuradan bir şey ışınlanıyor böyle. Kanka ben buradan kesin yanlış şeyler yapacağım ama anlamadım. Biri geldi de. Kanka sen biliyorsan aç kapıyı, ben bilmiyorum. Yoksa akşama kadar döneceğim ben burada. Lan aha. Ha bu bir. Herhalde oldu. Oldu mu? Bir şey oldu. Dur dur. Dur dur. Bak buna. Bu değil. Bu.
Oldu bu da. Oğlum bu çocuk bizi tanıyormuş. Zıplıyormuş kanka. Abim. Bunun üzerine atlasak. Yok. Seviliyorsun bir tanem. Dur, dur, buradan yolları takip ediyorum. Arkadaşlar burada aynen bütün taşların üzerine gelip tek tek açmamız gerekecek. Kaç defa geleceğiz lan? Ha beklemeniz lazım arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. Tamam. Şimdi buradan bir şey daha gelmesi lazım. Bekliyoruz üzerimizde. Tamam. O da gitti. Ha. Mühürü kırdık arkadaşlar. Buradan sonra problem kalmıyor. Direkt buraya gidiyoruz galiba. Ya da buraya mı bilemedim. Acaba ne olacak? İçinden yaratık mı çıkıyor? Allah! Allah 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 Allah. Kanka şu an bir heyecan bastı. Kanka buraya doğru bir çok güzel bir efekt giriyor. Şimdi kanka ya her yerde loot var yani. Akıl almaz ama bir tane dürbün bulamadık ha. Bir dürbün verir insan. Şimdi bu mühürde bekleyeceğiz herhalde. Şimdi burada yaratık mı çıkacak bir? La la gidiyor. La gidiyor. Lan gitti. Ya oğlum ya. Ya beynime tüküreyim ya. Oğlum onun üstünden gitmem lazımdı. Kanka ne oldu? Oo bir şey oluyor. Buna mı sıkıyoruz? Evet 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 evet. Ona sıkıyoruz. Antik gizem muhafızı uyandı diyor. Vuruyor mu bana? Abi sabit durmak istemiyorum. Dur, bomba işliyor mu acaba bakalım. Oy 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 oğlum. Lan geliyor mu? Geliyor. Kanka biz çok durmayalım. Vurmaya devam edelim. Onun bomba hikaye bu arada. Bunu mührüne mi vurmam lazım? Aynen mührüne. Arkadaşlar kalbi var. Kalbini ateş edin. Bak nasıl parçalanıyor. Parçalandı. Oy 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 bomba attı. Kanka aslan parçası, sakın ol. Kanka. Ha. Mühür yeri değişmiş.
Hayır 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 ya, hayır kanka. Hayır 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 hayır. Bastım bastım. Bunu nerede kol? Kanka çok vuruyorsun, bu ne? Şu kayanın arkasına cover yapsam kendimi. Evet evet evet. Kaçtım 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 kaçtım. Vuramıyorum. Aha kolu sıkıştı. Kolu sıkıştı. Dur dur dur. Lan o. Loot dökülüyor lan. Burada loot dökülüyor. Mermim bitti. Bir şey oldu. Aç. Kanka lütfen vurma. Vurma öleceğim. Vurma öleceğim. Vurma öleceğim. Vurma öleceğim. Oy. Tesadüfen yaşıyorum. Tesadüfen. Hayır ya, şuna geç. Kanka öl lütfen. Hayır hayır. Kanka. Kanka çok az canı kaldı. Ölme ya. Ölme ya. Vurma vurma. Abine vurma. Kardeşim lütfen vurma. Kardeşim lütfen vurma. Tamam tamam abi özür dilerim. Abi özür dilerim. Abi hayır. Çok az canı kaldı. Çok az canı kaldı. Öldürdüm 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 onu. Mermim bitti. Mermim bitti. Hayır hayır hayır. Bu kendini parçaladı. Oğlum amma kart girmeyin lan buna. Oğlum çok zor ölüyor lan. Kanka bir sus lan. Koca o MG3 verdi bana. MG3 AVM verdi. MK. Yeni şey var mı? Buraya bir şey aldım. Bir şey aldım. İlkel su kullan.
Enerji fulluyor. Evet tamam. Kanka %100 AVM garantili. Of tadından yenmez. Setler falan veriyor bayağı. MG3 geç. Bunu at, bunu at, bunu at, şunu at. Birazcık mermi toplayabiliriz. AVM için bir tane dürbün vermemiş ama ya. İnsan bir tane dürbün verir. Burada bir şeyler daha var. İlkel su var yine. Yani şu enerji atıp bence ilkel su almak daha mantıklı. Hızlı basıyorum. Şimdi ne yapacağız başka? Burada bir şey var. Dur dur dur. Bu kasayı aç. Kanka bir şey vermedin. Ya dürbün mürbün bir şeyim yok mu ya? E ben buradan inecek miyim şimdi? Şuraya bir yere geldiğim zaman çıkış yazıyordu. Lan bu arada 20 kişi kalmış. Nasıl oldu bu? Ayrıl diyor. Ayrıldım. 3 saniye sonra bu gidiyor zaten herhalde. Şu an gitti. Biz bir yere daha geldik. Dur yani bir yola daha geldik. Kaç dakika oldu? Çağrı kulesi de var bu arada. Arkadaşlarını çağırabiliyorsun. Ben buradan aşağı atlarsam ne oluyor acaba? Dur şunun içinde bir şeyler var. Bir bakayım. Ne var lan burada? E tam burada bir şey gösteriyordu. Dur yukarıda mı acaba? Bununla tıklayınca bir şey oluyor mu? Tamam bittim. Ne alaka? Biri geldi lan. Birazcık değişik bir kardeşimiz. Kanka biraz değişik bir arkadaşımız da nasıl geldi bu buraya? Ölüyorum lan, ölüyorum. Lan gazın dışında kaldım. Lan oğlum gidiyor bu. La bu gittikçe gidiyor. Bizim inmemiz lazım. Dur dur kanka dur. Dur dur. Kanka bu yolu takip ediyor. Ölür müyüm? Ayrıl diyor. Ayrıl. Ha. Tamam tamam hallettik. Ay şu tepede, patates tepesinde arkadaşlar drop var. Hemen oraya doğru gideceğim. Ya bir de videoda bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu ama çok fazla gerildim ya. Bilmeden oynamak sıkıntı. Şurada bir tane araç var sağda gördüm.
Antik Gizem Tapınağı'nın başında kaldığın sürece gel kanka bana doğru. Ateş ettim sana. Arabayla gitti birisi şimdi. Ya size yeni AVM'yi alıp... Aa, güneş doğdu ya. Yeni AVM'yi alıp göstermek istiyorum sizlere. Ekran ışığını da kıstı bizim. Sağ olsun. Hadi bakalım. Oradan drop'tan bulabilirim belki. Patates tepesindeydi drop. Hemen hızlıca oraya gideceğim. Dediğim gibi arkadaşlar videoda kesme biçme işlemi yok. Sağ tepedeki bir McLaren alacağım. McLaren işime yarar. Ya Antik Gizem'i çok özlemişim de burada One Man Squad rank kasılmaz. Toplu bir şekilde rank kasılır. O da çok değişik bir hal alır diye düşünüyorum. Çünkü bak ben yukarıda bayağı bir kaldım. Fark etmeden baştan girdim. Sonuna kadar kaldım ve şu an 16 kişi kalmış. Ve oyuncu görmedik doğru düzgün. Yani atladığınız bölgeyi aldıktan sonra her şey kolaylaşıyor. Şöyle bir gidelim. Yani One Man Squad rank kasmak zor olabilir benim için. O yüzden belki takımda falan kasabilirim. Bak Antik Gizem herhalde adamlar gitti şeyin dışına. Orada hasar alıp duruyorlar. Burada bir yerde şey vardı, drop vardı. Ya burada bir yerde drop vardı kanka. Gördük onu ya. Da diğerine mi gidelim? Gidelim de yani burada varken. Ha yakınmış oh. Lan burada biri birini öldürmüş. Ya buradan almışlar bu silahı ya. Burada kimse yok. Yeni AVM'yi çok merak ediyorum ya. AVM deyip duruyorum da ASMR miydi acaba? Neydi lan bilmiyorum ya. Şuna bir bakacağım. Bulmam lazım. Gerçekten merak ediyorum ya. Hadi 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 hadi. Videoyu gerçekten ileri sarmadan izleyen kardeşlerim çok teşekkür ederim. O arabam kaydı ama. Kanka yürür müsün artık? Ne, burada bir savaş var. Çatışma sesleri bana acayip yerlerden geliyor bu arada. Gördüm.
Kanka ver o AVM'yi bana. Saçmalık ya. Adamdaymış zaten. Adam almış. Aga be. Abi çok kötü oldum lan. ASMR o adamdaymış. Bak bu sırtındaki adam tek attı lan. Oğlum 3 setim vardı. Tek attı body. Ottan mottan göremez sandım ki. Ana. Ama oğlum çok güzel silah. Yani bu body'ye tek attıysa dörtlü öldürüş diyor. Bu madalyayı bir defa kazandın diyor. Kartal gözlü diyor. Yeni şeyler gelmiş arkadaşlar. Ama bunları kanka tek tek gösterirsen bu sıkıntı. Sıkıntı yok kanka. Zevkli. Yalan değil. Burada bir sürü şeyler var. Özellikler gelmiş, izleyebiliyoruz. Jeton diyor, cart diyor. Takımında diyor 10. oldun diyor. Böyle devam et diyor. Tamam kanka, devam ederiz yani. Ama merak ettiğim şey şu şey gelmemiş. Hala güncelleme yapıyor bu arada. Arkadaşlar bu güncellemeyi yapsın. Oyun oynamaya devam edebiliriz. Yani antik gizemin geri gelmesi bence müthiş olmuş. Bence gerçekten çok güzel olmuş. Bok yoluna da öldük ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Zaten uyku sersemiyim. Sabahın 7.30'da çekmişiz videoyu. Derdim size antik gizemi gösterebilmekti. Yani bu gerçekten çok fazla geriye oyuncu getirir. Yani bu mod çok zevkli. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz heyecan dolu. Bak AVM %100 düşüyor. Yeni gelen silah düşüyor, AVM var. AVM var diyorum yine ya. Bilmiyorum ne olduğunu tam hatırlamıyorum. Yani bildirimlerde vardı da. Şuradan bakayım. Sürüm güncellemesi. Şurada yazıyordu ya. Bir saniye sizlere de göstereyim. Sürüm güncellemesinde ben hala göremiyorum. Ama var ya, o yeni silahın adı vardı. Bak göremiyorum şu an ama geldi yani, onu biliyorum. Eminim arkadaşlar.
Ya her neyse, burada yazmıyor ama geldiğini biliyorum arkadaşlar. O silah gördüğünüz zaten AVM efsane bir şey yani. Hatta arabaya falan 3 tane mi ne vuruyor diye duydum. Tam bilmiyorum ya, yalancı olmak istemiyorum. Denemediğim için bilmiyorum. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Dediğimiz gibi bu videoda hiçbir şekilde edit yok. Hiçbir şey yok. Savaş yok. Gürültü yok. Bir şey yok. Ama buraya kadar izlediğiniz, gerçekten bir şeyler öğretebildiysem ne mutlu size. Ben de bilmeyerek gösterdim arkadaşlar. Sadece ve sadece şunu unutmayın. Belirli bir bölge alanından dışarıya çıkıp gidiyor. Yani yoluna devam ediyor antik gizem. Siz canınız sıkıldığı zaman, lootunuz bittiği zaman atlayın ve savaşlara dahil olun arkadaşlar. Çok fazla yukarıda kalmanızın çok bir önemi yok ama rank kasıyorsanız yukarıda kalmak çok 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 önemli. Allah'a emanetsiniz. Videoya like atıp destek olduğunuz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz kankam. Bay bay. Görüşürüz.